Sevgili öğrencilerimiz, ben Profesör Doktor Feza Orhan. Öncelikle yeni başlayacağınız bu dönem için hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım hepiniz için çok verimli bir dönem olur. Yeterlilik adımını geçmiş ve hocam artık tez sürecindeyim, ne yapacağım diyen sevgili öğrencilerimiz, sıra sizde. Artık sınava girmeyeceksiniz ama tez izleme komiteleri yani tiklerle sunarak geliştireceğiniz teziniz için emin adımlarla ilerliyor olacaksınız. Tabii ki ilk olarak ne yapacaksınız? Ders seçim dönemi geldiğinde tez bir ve seminer derslerini seçeceksiniz. Tez bir ve seminer dersinizi sistemden seçtikten sonra tez danışmanınızla tartışarak tez önerinizi hazırlamanız gerekiyor. Hocam, tez önerimi nasıl hazırlayacağım diye kafanızda bir soru varsa enstitü sayfamızda size kılavuzluk edecek template'lerimiz ve yönergelerimiz mevcuttur. Tez önerinizi hazırladıktan sonra danışmanınız tarafından oluşturulmuş olan üç kişilik tez izleme komitenize tez önerinizi sunacaksınız. Tez izleme komitenizle her dönem sonu toplanarak toplantıdan en az bir hafta önce tez izleme komitenizdeki üyelere yazılı bir rapor sunmuş olarak tez dönemi içerisindeki ilerlemeleri tez izleme komitenizdeki hocalarınızla paylaşarak sunumunuzu gerçekleştireceksiniz. Tez birde tez öneriniz kabul edildiyse, başarılı notunu aldıysanız teslim edilmesi gereken evrakları akademik takvimde belirtilen tarihler doğrultusunda enstitüye teslim ederek bir sonraki dönemde ders seçim zamanı tez ikiyi seçerek tez sürecinize devam edebilirsiniz. Aksi durumda, yani tez öneriniz kabul edilmezse tez birden başarısız olduğunuz anlamına geldiği için bir sonraki dönemde yeniden tez bir ve seminer dersini almanız gerekir. Tez iki aşamasında tez çalışmanıza devam ederek akademik takvimde belirtilen tarihlerde tez izleme komitenize sunumunuzu gerçekleştirmeniz gerekir. Tez ikiden başarılı olduysanız sonraki dönemde tez üç dersinizi seçerek yolunuza devam edebilirken başarısız olma halinde yeniden tez iki dersini almanız gerekir. Gerçekleştirmiş olduğunuz tez izleme sunumundan sonra başarılı ya da başarısız tik raporunuzu enstitüye ilgili tarihlerde iletmeniz çok önemli. Tez üç aşamasında da tez ikiye benzer bir süreç devam etmekte olup yine akademik takvimde belirtilen tarihlerde tez izleme komitenize sunumunuzu gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Gerçekleştirmiş olduğunuz tez izleme sunumunuzdan sonra başarılı veya başarısız tik raporunuzu enstitüye ilgili tarihlerde teslim etmeniz çok önemli.
Tez üçten başarılı olduysanız sonraki dönemde tez dört dersini seçerek yolunuza devam edebilirken başarısız olmanız durumunda yeniden tez üç dersini almanız gerekmektedir. Tez savunmanıza dair tüm aşamalarınızı tamamladınız ve tez dört dersini seçtiniz. Tez dört dersini seçtiğiniz ilk dönem danışmanınızın onaylaması durumunda savunmaya çıkabilirsiniz. Fakat tez çalışmanız devam ediyor ve savunmaya hazır değilseniz, azami süreniz boyunca devam eden her dönemde tez dört dersini seçmeniz gerekir. Bu tez sürecinizin devamı durumunda seçmiş olduğunuz tez dört dersiniz danışmanınız tarafından C N yani devam olarak notlandırılacaktır. Tez çalışmanız tamamlandı ve son aşama olan savunmaya geldiyseniz, savunmaya çıkabilmek için öncelikli olarak danışmanınızın onayını almanız ve danışmanınızla birlikte savunma jürinizi oluşturmanız gerekmektedir. Savunmaya girmeden önce akademik takvimde belirtilen tarihlerde format kontrol evraklarınızı teslim etmeyi unutmayın. Tüm adımları tamamladıktan sonra takvim doğrultusunda danışmanınızla belirlediğiniz tarihlerde savunmanızı yapmanız gerekiyor. Savunmanızın jürinizin kararı doğrultusunda üç farklı değerlendirme ile sonuçlanacağını unutmayın. Bunlar S başarılı, U başarısız veya P R düzeltme notlarıdır. Savunmadan başarılı olduysanız bir ay içerisinde tezinizi ve gerekli evrakları web sayfasından kontrol ederek enstitüye teslim edin. Ancak savunmadan başarısız olduysanız mezuniyet koşullarını yerine getiremediğiniz için ilişiğiniz kesilecektir. Savunmanızdan düzeltme yani P R notu aldıysanız savunma tarihinizden altı ay sonra jürinizin belirttiği düzeltmeleri tamamlayarak yeniden savunmaya çıkmanız gerekir. Takip edeceğiniz adımlar bu şekildeyken aklınıza takılan soru ya da sorular olması dahilinde web sayfamızı inceleyebilir ya da enstitümüzde ilgili kişilerle iletişime geçebilirsiniz. Bu süreçte her birinize ayrı ayrı kolaylıklar diliyorum. Unutmayın, tez dönemi bir araştırmayı hocalarınızın rehberliğinde ama tek başınıza planlı ve verimli çalışma düzeni ile sürdürmekle ancak başarıya ulaşır. Bu süreci başarıyla tamamladığınızda bu sizin başarınız olacak ve inanılmaz bir haz duyacaksınız. Çok mutlu olacağınız bir son sizi bekliyor. Başarılar diliyorum.